Kaybolunca okunacak dua. Bir bulut gölgeleniyor bir adamdan, yağmurlanıyor. Onun hatırına yürüyor başımız üstünde bir gökyüzü. İşte o gök için sana minnettarım, onu taşıyan omuzlarım içinde. Kıymet bilmezin tekiyim, derede bir çakıl, kuşta eksik ötüş. Yorgun bir dalgayım denizinden uzak. Suyun düştüğü yerdeyim dünyada. Bir tevbenin o sabah bozulması gibi ellerim. Kalbime gizlenen seni görmek için gözlerime biraz ışık, biraz daha ışık isterim. Yanlış söylesem de beni doğru anlayan sana hamd ederim. Peygamber yaşına yaklaştım, lakin dağlarım yok. Dağlanmış bir kalbim var, oraya çekilsem olur mu? Dağlanmış kendi eliyle yaktığı o kızgın çubuklarla, o aşktan, tarihten ve dünya ile yaralanmış, ağlayan bir tuğrayım sanki o yıkılmış mihrapta. Sana ulaştıran kelimelerden isterim, sana ulaştıran yüzlerden. Seni bir babanın inanmış sesiyle çağırmak, sakın bu yağmur orucumu bozmasın diyen çocuğun tedirginliğiyle seni, seninle konuşmak için bahane araması gibi peygamberin seninle lafı uzatmak isterim havadan sudan. Bana kattığın topraktan, harçtan, alıç ağaçlarının yalnızlığından ve de bu yılki kuraklıktan seninle, kalbi kırıklarla beraberim diyeni duyunca seninle olmak için hep kalbin bir dal gibi kırılması. De ki uçurumları içine attığın o adam açtı uçurumlarda. Sana çıktım tutunarak senden senin yapraklarına, gönderdiğin rüzgarları açtım okudum, aldın beni benden, uzağa koydun bana. Koşmak için bir adım attığımda, mesafeler arttıkça büyüklüğün kapladı o mesafeyi. Yanında bir isim gibi, beni bir kıyı gibi akan o ırmağa bağışla. Duaya böyle başladım, duvarda okuyanı kalmamış o tabloyla. Bir adamın göğsünde karşılayıp şiiri yumuşatmasıyla. Bir yüz gördüm ve şöyle dedim. Amin, amin, velhamdülillahi Rabbil alemin.